Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişle elimde kalan parça iplerle güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım sizlere. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Modelim için şöyle 4 farklı renkte bebe yünü kullanıyorum. İplerime uygun da 3 numara şiş kullanıyorum. Şimdi anlatımımıza geçelim. Öncelikle model anlatımımız için birkaç sıradan oluşan haroşa bir lastik hazırladım ve üzerine şimdi modelimizi kurmaya başlayacağız. Ana rengimi beyaz olarak seçmiştim ve şimdi tekrar beyaz ipimle devam ediyorum. Lastiğimiz bittikten sonra kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. Bir sıra lastikten sonra ön yüzden düz örüyorum. Burada herhangi bir işlem yapmıyoruz. Sıra sonuna kadar bir sıra şeklinde ilmeklerimizin tamamını düz örgü yapalım ve tamamlayalım. Ben haroşalarımı düz olarak örüyorum. Siz dilerseniz ters olarak da örebilirsiniz. Evet, sıramızın sonuna kadar gelelim. Lastikten sonra ön yüzden bir sıra düz ördüm ve modelimin arka yüzüne geliyorum. Burada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bir sırada arka yüzden ters örgü yapıyoruz. Sıramızı tamamlayalım. Arka yüzden de bir sıra ters ördüm. Şimdi modelimin ön yüzüne geliyorum. Lastikten sonra bir sıra düz, bir sıra da ters örgü yaptım. Şimdi ön yüze geldiğim zaman tekrar düz örgü yapacağım. Fakat bir tane haroşa dişi yapmam lazım. Arka yüzden tekrar düz öreceğim ilmeğimi. Öncelikle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve bir sıra daha düz olarak örüyorum ilmeğimi. Ördükçe modelin şeklini daha net anlayacaksınız. Modele başlamadan önce küçük bir parçada örneği deneyerek yaparsanız sizin için daha iyi olacaktır. Şimdi bir sıra tekrar ön yüzden düz örgü yapıyorum. Kenar ilmeğimi de tekrar düz ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzüne geliyorum. Dediğim gibi bir sıra haroşa dişi yapmak için kenar ilmeğimi alıyorum. Arka yüzden de tekrar ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum.
Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimizi arka yüzden de düz örgü yapıp tamamlayalım. Sıra sonuna geldik ve arka yüzden de bir sıra düz ördüm. Şimdi modelimi şöyle çeviriyorum, daha net anlaşılacaktır. Haroşa lastiğimizi yaptık. Ön yüzden bir sıra düz, arka yüzden de bir sıra ters ördüm. Sonra tekrar ön yüzden bir sıra düz ördüm. Arka yüzden de bir sıra tekrar düz ördük ve burada bir tane haroşa dişi çıkarttık. Şimdi renkli ipimle devam ediyorum. Şimdi burada kenarda pembe ipimle devam ediyorum. Beyaz ipimle birleştirdim. Beyaz ipimi altta bırakıyorum. Pembe ipimle devam ediyorum. Renk değiştirdiğim için ilk ilmeğimi burada düz olarak ördüm. Tekrar bir sıra boyunca bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örgü yapıyorum. Her bir ilmeğimizi düze çevirerek sıra sonuna kadar düz olarak örelim. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Renkli ipimle ilk sıramı ön yüzden düz örgü yaparak tamamladım. Şimdi modelin arka yüzüne geliyoruz. Asıl model arka yüzden kuruluyor. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bir ilmeği düz olarak örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum ama ipim hep ön yüzde kalıyor. Tekrar bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir düz, bir ilmek örmeden aldım. Bir düz, bir ilmek örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bir ilmeği düz örüyoruz, bir ilmeği örmeden alıyoruz. Bir düz, bir örmeden aldım. Bir düz, bir ilmek örmeden aldım. Düz, bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek düz, kenar ilmeğimi de ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi burada renkli iple ilk modelimizi kurmuş olduk. İki sıradan oluşuyor. Şöyle modelimin ön yüzüne geçiyorum. Kaydırmalı da bir model, bildiğimiz su dalgası modeli. Şöyle hemen tekrar devam ediyorum ikinci sırayla renkli ipimle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve ön yüzden ikinci model için bir sıra daha düz örüyorum. Ön yüzden hep düz örüyoruz, arka yüzden modeli kuruyoruz.
Bir sıra daha bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz örgü yapalım. Arka yüzden de tekrar modelimizi şekillendirelim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Renkli ipimizle modelin birinci sırasını tamamlamış olduk. Bakın böyle bir görüntü çıkacak. Bu hepimizin bildiği bir model aslında. Şöyle kenar ilmeğimle devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Birinci modelde kenar ilmeğinden sonraki ilmeği örmüştük. Şimdi kaydırmalı model olduğu için bu ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeği örüyorum. Bir sonraki ilmeği örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeği düz olarak ördüm. Bir tane örmeden alıyorum. Bir ilmek örüyorum. İpim hep ön tarafta kalacak. Ön yüzde kalacak. Bir düz, bir örmeden aldım. Tekrar bir düz, bir ilmek örmeden aldım. Düz, bir ilmek örmeden aldım. Bir düz, bir ilmek örmeden aldım. Bir düz, bir ilmek örmeden aldım. Bir düz, bir ilmek örmeden aldım. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Ve ikinci modelimizi de arka yüzden tamamlamış olduk. Model zaten ördükçe kendini belli edecek. Bu göstermiş olduğum renkli modelin bölümünde isterseniz 3 sıra, isterseniz 4, 5 kalınlığı size kalmış. Model bittikten sonra gösterdiğim zaman zaten anlayacaksınız. Bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Tekrar 3. sıra için kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve bir sıra düz örüyorum. Ön yüzden hep bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Yönleri farklı olduğu için her bir ilmeği düz örüyorum fakat yönlerini çevirerek örüyorum. Farklı değil, yani her ördüğüm ilmek aslında düz. Önemli olan ilmekleri düz örmeniz. Herkesin örme şekli farklıdır.
Evet, bütün ilmeklerimi düz örgü yapıp sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelin tekrar arka yüzüne geldiğim zaman üçüncü modeli kuruyoruz. Birinci modelde yaptığımız gibi, yani üçüncü modeli yaparken birinci modelin tekrarını, ikinci modeli yaparken de pardon dördüncü modeli yaparken de ikinci modelin tekrarını yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlk sırada kenar ilmeğinden sonra ilk ilmeğimi örerek almıştım. Sonra bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir düz, bir ilmek örmeden alıyorum. Tekrar bir ilmek düz örüyorum ve sıra sonuna kadar bir düz ve bir ilmek örmeden alalım ve sıramızı tamamlayalım. Arka yüzden de ilmeklerimizi ördük ve tamamladık. Şimdi modelimizin ön yüzüne geliyorum. Renkli olan bölümde ben 3 sıra şeklinde yaptım. Siz dilerseniz 4 sıra, 5 sıra şeklinde de devam ettirebilirsiniz. Şimdi burada pembe ipimi bırakıyorum. Alttan beyaz ipimle devam ediyorum. Tekrar burada bir sıra haroşa dişi yapıyoruz. Renk değiştirdiğim için kenar ilmeğimi de örüyorum. Ben haroşalarımı düz ördüğüm için tekrar bütün ilmeklerimi bir sıra boyunca düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz örgü yapıp tamamlayalım. Ön yüzden de bir sıra düz ördüm. Şimdi modelin arka yüzüne geliyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Arka yüzden de tekrar ön yüzden bir sıra haroşa olması için tekrar düz örüyorum. Ters görünen ilmeklerimizin tamamını arka yüzden de bir sıra düz örgü yapalım ve tamamlayalım. Sıra sonuna kadar gelelim. Arka yüzden de tekrar düz ördükten sonra modelin ön yüzüne geliyorum. Şimdi kendini belli etmeye başlayacak zaten model. Renkli olan bölümlerin hem başında hem de sonunda birer haroşa dişi yapıyoruz. Şimdi tekrar beyaz ipimle devam ediyorum. Ön yüzden bir sıra düz, arka yüzden de bir sıra ters olarak öreceğiz. Sonrasında tekrar bir sıra haroşa dişi yapıp renkli ipimizle devam edeceğiz. Şimdi bu sıramızda bütün ilmeklerimizi tekrar düz olarak örelim.
Tamamlayalım sıramızı. Ön yüzden de bir sıra düz ördüm. Şimdi modelin arka yüzüne geliyorum. Arka yüzden bir sıra ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örgü yaparak tamamlıyorum. Sıramızı tamamlayalım. Arka yüzden de bir sıra ters örgü yaptık. Modelin ön yüzüne geliyorum. Şimdi burada tekrar ikinci model için, yani renkli ipimize geçmeden önce tekrar bir sıra haroşa dişi yapıyoruz. Bunun için de bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Tamamlayalım sıramızı. Ön yüzden de bir sıra düz ördüm. Modelin arka yüzüne geliyorum. Arka yüzden de kenar ilmeğimi aldım. Tekrar bir sıra düz örüyorum. Düz örgü yapalım ve tamamlayalım. Arka yüzden de bir sıra düz örgü yaptık. Modelin ön yüzüne geliyorum. Bakın şimdi lastikten sonra bir düz bir ters ördük. Sonra bir haroşa dişi yaptık. Sonrasında renkli ipimizle renkli olan modelin bölümünü buraya hazırladık. Sonrasında bitişine de tekrar bir haroşa dişi yaptık. Üstüne bir düz bir ters örgü. Tekrar ikinci renkli ipimize geçerken başlangıcına bir tane haroşa dişi ördüm. Renkli ipimle tekrar bu modeli buraya kurarak devam edeceğim. Oldukça kolay ve güzel bir örgü modeli. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptık. Ben daha önceden kenar patlarıyla birlikte şöyle bir yeleğin bir parçası gibi hazırladım sizlere fikir olması için. Şimdi burada sizlere ilk bölümü anlattım ben. Şu pembeli olan kısım mavi olan bölüme gelmeden şu haroşaya kadar anlattım. Sonrasında tekrar mavi ipimizi alıyoruz. Burada pembede uyguladığımız modelin aynısını buraya uyguluyoruz. Sonra tekrar bitişine bir haroşa, arada bir düz bir ters, bir sonraki model için tekrar bir haroşa ve tekrar renkli ipimiz bitişi tekrar haroşa olarak devam ediyor. Dilerseniz bir ekran görüntüsü alarak da kaydedebilirsiniz. Oldukça güzel, özellikle çocuk örgülerinde kullanabileceğiniz harika bir model. Elinizde kalan parça iplerinizde değerlendirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, modelimizin şöyle arka yüzünde göstereyim. Arka yüzden de oldukça temiz, çok da güzel bir görüntüsü var. Umarım sizler de beğenir, yaparsınız. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.